İstiyorum arkadaşlar. Anladım. 21. yüzyılda artık kozmopolitik dünya düzeninde bazı şeyler değişti. Yani bu sebeple de her insan kendi aklını kullanabilmeli ve bu akıl mücadelesinde dünya standartları içerisinde kendi geleceğini garanti altına almak zorunda, anladın mı? Hani kimse kimseyi kendinden daha fazla sevemez. Kendinden fazla düşünemez. Ha bundan mütevellit de biz birlikte takılıyoruz, geziyoruz. Ha Allah muhafaza yolda başımıza bir şey oldu falan filan. Herkes kendini kurtaracak abi önce. Yanlış mıyım Yusufçuğum? Ha, kendini kurtarıp tabii arkadaşını da satacaksın, gideceksin gibi bir kavramı söylemiyoruz. Ama kendimizi kurtaracak duruma düşmemek için akıllı olmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Aklımızı kullanmamız gerekiyor. Niye? Çünkü sen bana ne dedin az önce? Abi dedin hiç alakam olmayan mevzulardan millet iyi olsun o bu olsun diye yalandan yere mevzuların içine dahil oluyorum. Bir de hani dahil olduğum yetmiyormuş gibi kötü de işin sonunda ben oluyorum amına koyayım. Dedin değil mi? Böyle hani sıkıntıyı herkes böyle abi. O yüzden biz bizim dertlerimizde değil, gelecekte ne yapmak istiyoruz, neyi hedefliyoruz, bu yolda nasıl yürürüz bunu konuşmamız gerekiyor. Yoksa o öyle yapmış, bu böyle yapmış, çocuk dedikodusu yapacaksanız ben rap müzik dinlerim, kafamı yaşarım. Her şeye de şükreder, yoluma bakarım. Anlatabildim mi? Saygılar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ya şu an kayıt altında da hani <laughs> varsa söyleyin arkadaşlar. Güzel.